Evet dostlar, hepiniz öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Kuta birinci bebe bele.
Yeni çıkardığımız M416'yı ölüm duyurusuna kadar getirdik ve bugün sizle onu deneyeceğiz.
Yanlış
Bakalım nasıl bir maç geçecek, nasıl şeyler bizi bekliyor, onu da hiç bilmiyorum.
Kucu dumu ben ne
Hep birlikte izleyip göreceğiz.
Rebo bes
Şimdi maçımıza başlayacağız. Sizden ricam kanalıma destek olmak amaçlı bir like atarsanız, bir de abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık. O zaman biz maçımıza başlarken siz de beğenileri atmayı unutmayın. Maçımıza başlıyoruz o zaman. Let's go. Dostlar, maçımıza başlıyoruz. Burası bayağı kalabalık. Acilen bir silah bulmamız lazım. Buradan bir şey verir misin?
Kötü
Şaka yapıyorum ya şimdi.
Yürü.
Ah, arkadaymış adam ya. Bilmem o. Adam pusmuyor. Arkadan oynamak lazım. Neyse, sıkıntı yok. Olur böyle askerlikler.
Amına koyayım.
Şimdi şuradan güzel bir lootumuzu yapalım. Oradan geçelim. Bu arada dostlar, yapmamı istediğiniz görevler olur, challenge'lar olur. Bunları yoruma yazarsanız çok sevinirim. Yavaş yavaş kanalımızı büyüteceğiz. Bunun için sizlere ve desteğinize ihtiyacım var. Lütfen bana destek olmak amaçlı. Aa, ya Allah rızası için sen nereden geldin ya?
Marked a location. Marked a location. Awesome.
Yani biraz sıkıntılı bir maç geçiyor ama halledeceğiz, sıkıntı yok, halledeceğiz.
Her şeyin için sıkıntı yok. Şimdi önce bir kanımızı fullleyelim. Kanımızı fullleyelim.
Hı.
Ya bu arada dostlar, size sormak istediğim bir şey var. Ekran kaydı aldığım zaman M4 buldum, çok güzel. Arkada da adam vardı.
Tamam.
Tam isabet. Unutmadan söyleyeyim. Ekran kaydı alıyorum ben. Bu şekilde video çekiyorum sizlere de. Bazen ekran kaydı ses almıyor. Sebebini bilen var mı acaba? Bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim.
Bir de yer rastî neremo. Bir de neye bir şey bana
Şurada bir yerde bir ses aldım ama tam olarak nerede aldığımı bilmiyorum.
Çetki.
Yani bence onun duyurusu gayet güzel. Ben bu M4'ü bayağı sevdim zaten. İlk M4'üm dostlar. O yüzden bayağı hoşuma gitti. İlk M4'üm diye mi hoşuma gitti? Ah, kalbim sıkışıyor. Yani ilk M4'üm diye mi benim bayağı hoşuma gitti? Yoksa gerçekten güzel mi? Tam çözemedim. Siz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinizin eline koluna sağlık. Atacağınız beğeniler. Ondan sonra kanala abone olursanız bunlar benim için çok büyük bir destek olarak bana geri dönecek. Şimdiden atan atmayan herkese çok teşekkür ederim. Ben elimden geldiğince tekrardan size güzel videolar çıkarmaya çalışacağım.
Evet abi.
Şu bombayı alalım. Bu arada dostlar unutmadan söylemek istiyorum. Çoğu şeyi unutuyorum bu aralar. Kusura bakmayın. Bayağı bir video çıkarmaya çalışıyorum. Hani birçoğu olmuyor. Tekrardan tekrardan video çıkarmaya çalışıyorum. Bana bir tane moderatör şey pardon moderatör diyorum. Videoları düzenleyin. İsmi neydi? Editör lazım. Var mı aranızda güzel editör?
UMP mermilerini de alalım. Daha sonra bana çok sıkıntı çıkarıyor. Bulunmuyor ya, cidden bulunmuyor. Bir drop'a gidelim. Bakalım drop'ta ne var?
Veledin he.
Bu arada dostlar, şu kasırganın süresi bana göre bir tık daha az olabilirdi.
Biri
Tabii sizin yorumlarınız da benim için değerli. Ama bence bir tık daha az olabilirdi. 30 küsür saniye veriyor. Zaten adam 30 küsür saniyede gideceği yere gider. Fazlasıyla gider hatta. Famas. Ben kendimi bildim bileli Famas'ı bir türlü sevmedim.
Watch out!
Bir tık kasma var mı? Demiş. Ben biliyorum. Bunların botçuklar. Killeriniz bana lazım. Sanki şurada da birini gördüm ama tam bilemiyorum. Ama oraya şu an gitmek gibi bir niyetim yok. Baya kalabalık ve tek oynuyorum.
Ben şimdi uçarak bir yanınıza geleyim de.
Help!
Hadi canım. Yapma ya. Adam dibime kadar geldi, bomba çekmiş. Ya az önceki adam ya.
Marked a location.
Allah kahretsin ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Neyse, bu maç da böyle bitti dostlar. Çıkmadan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz.